Merhaba millet, yaklaşık üç hafta sonra tekrar karşınızdayım. Milli takım sezonu iyisiyle kötüsüyle, genellikle kötüsüyle son buldu ve ligimize döndük. Ben de bu video ile birlikte kulüp sezonunu bu kanalda açıyorum. Bugünden başlayarak ligdeki takımları analiz etmeye çalışacağım ve ilk olarak son şampiyon Fenerbahçe'yi konuşacağız. Öncelikle geçen seneki kadroyu ve o takımın neler yaptığını şöyle kısaca bir masaya yatıralım. Kadro planlamasında alınan riskleri ve yaşanan sorunları bir hatırlayalım. Sonra gidenleri gelenleri konuşup yeni kadro geçen sezonkine göre iyisiyle kötüsüyle ne kadar yol kat etmiş bir görelim. Geçen sezonu kapatan kadro: pasörde Bojana Drča ve Buse Ünal, pasör çaprazı Melissa Vargas ve Magdalena Stysiak, smaçörler Arina Fedorovtseva, Ana Cristina ve her ikisinin yedeği Meliha Diken, orta oyuncular Eda Erdem Dündar, Aslı Kalaç ve her ikisinin yedeği Irina Fetisova, son olarak libero Gizem Örge. Ana rotasyonun dışında kalan, yani maçlarda genelde ya oynamayan ya da çok spesifik rollerle, küçük rollerle oyuna giren isimlere baktığımızda pasör çaprazı Meryem Boz, smaçörler Cansu Çetin ve Ada Germen Korkmaz, orta oyuncu Ergül Avcı. Bu takım geçen sene Stefano Lavarini yönetiminde Kupa Voley'i ve Sultanlar Ligi'ni finalde Eczacıbaşı'nı geçerek kazandı. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde Milano'ya elendi ve son olarak sezon başında Şampiyonlar Kupası'nda Vakıfbank'a kaybetti. Geçen sezon Fenerbahçe üç önemli sakatlık problemiyle boğuştu. Birincisi, yazın milli takımda sakatlanan Ana Cristina ilk yarıyı tamamen kaçırdı ve ikinci yarıyla birlikte oldukça kısa süreler oynayarak uzun bir geri dönüş süreci yaşadı. Neden bu kadar uzun sürdü bu süreç bilmiyorum. Sakatlığının doğası gereği miydi? Yoksa tedavi sürecinde hatalar mı yapıldı? Yoksa Lavarini'nin kadro tercihi miydi? Bilemem. Ama bir şekilde Ana Cristina'nın ritim bulma süreci çok uzadı ve daha playoff'lara geldiğimizde, hatta final maçlarına geldiğimizde bile maksimum performansına erişememişti. İkincisi Melissa Vargas'ın sakatlığı. İlk yarıda Çin'deydi ve orada ciddi bir omuz sakatlığı yaşadı. Devre arasında Fenerbahçe'ye geri döndü. Burada tedavisi devam etti. Beklenenden veya ortalıkta dolanan dedikodulardan duyduğum kadarıyla söylenenlerden çok çok daha önce sahalara döndü. Kısa sürede ritim buldu diyebiliriz. Artık playoff'lar başladığında Melissa Vargas neredeyse kendisinden beklenebilecek oyunları ortaya koymaya başlamıştı. Üçüncüsü ise Eda Erdem Dündar'ın çok ciddi olmayan ama çok kötü bir zamanda gerçekleşen sakatlığıydı. Geçen sezonun devre arasında yayınladığım Fenerbahçe videosunda Eda'nın yanlış zamanda gelecek bir sakatlığının Fenerbahçe'nin sezonuna mal olabileceğini söylemiştim. Çünkü takımda Eda dışında herhangi bir seviyede herhangi bir tek ayak tehdidi olan bir orta oyuncu yok.
Ve kadın voleybolunda siz tek ayakçı ortanız yoksa ikili hücum turlarında çok sıkışıyorsunuz. Bunu aşmak hiç de kolay bir iş değil ve ne yazık ki Eda sakatlandı ve kötü bir zamanda sakatlandı. Evet, Fenerbahçe'nin sezonuna mal olmadı belki ama Şampiyonlar Ligi finaline mal oldu diyebilirim. Eda eğer sağlıklı olsaydı bence Fenerbahçe Milano'yu elerdi. Hatta Eda'yı geçtim. Takımda onun dışında herhangi bir seviyede tek ayak tehdidi olan başka bir orta oyuncu olsa Fenerbahçe Milano'yu yine eleyebilirdi. İşte Eda'nın takımdaki yegane tek ayakçı orta olması geçen sezonki kadro planlamasında yapılan bence çok ciddi bir hataydı. Ve bunun sonucunda Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Alınan ikinci risk ve bence yine planlama hatası Gizem Örge'nin yedeğinin olmayışıydı. Evet, zorda kalınırsa Ada Germen Korkmaz libero oynayabiliyor. Ancak özellikle hedef maçlarda, yani dünyanın en güçlü takımlarına karşı siz libero'da Ada'ya güvenerek sahaya çıkamazsınız. Fenerbahçe bence bu anlamda çok ciddi bir risk aldı. Gizem de yedeksiz olduğu için bütün sezonu rölantide oynadı. Bu sebeple çok eleştirildi ancak bence bunlar büyük oranda haksız eleştirilerdi. Yani ligdeki herhangi bir maçta gizemsiz kazanılabilecek bir maçta kendini paralayıp sakatlanması Fenerbahçe için çok ciddi kayıplara sebep olabilirdi. O nedenle Gizem bütün sezonu çok kendini sıkmadan oynadı ama hedef maçlarda bildiğimiz performansına yükseldi. Gidenlerden Buse Ünal, Meryem Boz, Cansu Çetin, Ada Germen Korkmaz ve Ergül Avcı'nın özleneceğini veya önümüzdeki sezon aranacağını hiç zannetmiyorum. Irina Fetisova takımda kalsa daha iyi olurdu gibi gözüküyor. Ancak çok büyük bir kayıp mı olacak zannetmiyorum. Onu da biraz sonra gelenlere bakınca konuşuruz. Son olarak Arina Fedorovtseva Çin'e gitti. Yine yarım sezon için. Ancak geçen gün Çin Ligi'nin Mart ayında biteceğine dair bir paylaşım oldu. Bu açıdan baktığımızda Arina devre arasına dönecek mi dönemeyecek mi bilmiyorum. Ben bu videoda her iki durumu da ele almaya çalışacağım. Tabii ki Arina'nın dönememesi Fenerbahçe açısından ciddi bir güç kaybı olacaktır. Gelenlere baktığımızda pasör Arelya Karasoy, smaçör Elitsa Vasileva ve Liza Safronova, orta oyuncu Dicle Nur Babat ve Hristina Vuçkova, son olarak libero Özlem Güven. Bu sene kadro aşağı yukarı şu ekrana yansıttığım şekilde olacaktır diye tahmin ediyorum. Gelin şimdi pozisyon pozisyon bakıp geçen seneyle kıyaslayalım. Bojana Drča'nın takımdaki ikinci sezonu, yani bir adaptasyon süreci yaşamayacak. Takımın ana iskeletindeki oyuncularla uyum sorunu olmayacak. Yani geçen seneye göre daha iyi bir as pasör performansı göreceğimizi düşünüyorum. Arelya Karasoy ise bence Buse Ünal'dan daha iyi bir pasör.
Yalnız burada şu önemli bir durum. Buse Ünal Fenerbahçe'ye ilk geldiğinde oldukça iyi bir performans gösterip gelmişti Nilüfer'den. Ancak ya takımın hedefleri ya çok fazla yedek kalması gibi sebeplerden dolayı performansı bir hayli düştü. Aurelia böylesi bir yedek kalma sürecinde performansını koruyabilecek mi? Onu bilmiyorum. Ama kağıt üzerinde şunu söyleyebilirim ki bence Aurelia Buse'den daha iyi bir pasör. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin pasör pozisyonunda geliştiğini düşünüyorum. Pasör çaprazında Melissa Vargas geçen sezonun sakatlık etkilerini bu sene yaşamayacağı için tüm sezon geçen seneki haline göre çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ancak yedekte Stysiak büyük bir soru işareti bence. Stysiak yaz başında Fenerbahçe'de kalacak mısın diye sorulduğunda hiçbir şey belli değil demişti. Ki bunun Türkçesi ben ayrılmak istiyorumdur. Zira kontratı olan oyuncu kendisine böyle bir soru sorulduğunda kontratım var tabii ki kalacağım der. Kalmaya niyeti varsa eğer. Dolayısıyla bu ayrılmak istiyorum mesajıydı. Yaz boyunca teklifler de geldi Fenerbahçe'ye ancak en nihayetinde kabul edilmedi. Ve geçen ay Stysiak'ın takımda kalacağı, hatta yeni bir sözleşme imzaladığına dair bir takım haberler çıktı. Yeni sözleşme imzaladığı önemli bir detaydı bence burada. Çünkü bir yıllık bir sözleşmeden bahsediliyordu. E, mevcut kontrat da zaten bir yılı kalmıştı. Bunun anlamı bence Stysiak'ı takımda tutmak için kontrat şartlarında iyileştirmeler yapıldığıydı. Ve bu, bu açıdan baktığımızda sanırım herkes durumdan memnundu. Ancak geçen gün ortaya çıkan yeni bir röportajda Stysiak kontratı olduğu için takımda kalmak zorunda olduğunu açıkladı. Ve bu kendisinin performansı ile ilgili bence çok büyük bir soru işareti yaratıyor. Daha önce ayrılmak istemesine rağmen takımda tutulan oyuncuların hem performans olarak hem de takım içerisindeki dengeler itibariyle çok ciddi sorunlar yaşadığını ve yaşattığını gördük. Stysiak böyle bir yola girecek mi? Takım içerisinde toksik bir kişiye dönüşecek mi? Yoksa kontratım bitene kadar yapacak bir şey yok, elimden geleni yapacağım, oynayacağım kafa yapısında mı olacak? Bunu göreceğiz. Hangi yola sapacağı Fenerbahçe'nin bu sene ondan ne alabileceğini geceyle gündüz kadar fark ettirecek ve eğer Stysiak negatif bir ruh halinde olursa bütün sezon Fenerbahçe bundan çok ciddi zarar görecek. Hatta belki devre arasında transferi tekrar gündeme gelebilir. Aksi takdirde Stysiak dünyanın önde gelen pasör çaprazlarından biridir ve şu anda Vargas artı Stysiak dünyanın en iyi ikilisi kağıt üzerinde. Herhangi bir takımda bundan daha iyi bir pasör çaprazı ikilisi yok. Dolayısıyla burada çok güçlü bir yapı var. Ben bu açıdan Fenerbahçe'nin pasör çaprazı pozisyonunda geçen seneye göre artı veya eksi bir değişiklik yaşadığını düşünmüyorum. Ancak çok ciddi bir risk aldığı kanısındayım. Smaçör Fenerbahçe'nin en kaotik pozisyonu şu anda.
Her şeyden önce Arina yok. Devre arasına gelip gelmeyeceği soru işareti ki ben geleceğini düşünüyorum. Çünkü geçen sene de Vargas için aynı muhabbetler çıkmıştı, dönmüştü. Dolayısıyla gelecektir diye tahmin ediyorum. Ancak her iki durumu da bizim burada bir ele almamız lazım. İlk yarıda Fenerbahçe Ana Cristina Meliha ikilisiyle oynayacak ve yedekte Vasileva ile Liza Safronova olacak. Vasileva'yı daha öncesinden izleyenler bilirler. Gerçekten çok iyi bir smaçördür. Ancak her şeyden önce yaşı artık ilerledi. otuz dört yaşında ve iki senedir voleybol oynamıyor. Çünkü anne olmak için bir ara verdi. Hamilelik ve sonrasındaki süreçlerden dönen oyuncuların performansı çok büyük soru işaretidir. Eski halinde oynayabilir, bambaşka bir oyuncu ortaya çıkabilir. Dolayısıyla Vasileva bu sezon Fenerbahçe'ye ne verecek en küçük bir fikrim yok. Ancak iyisi bayağı iyi smaçördür. Dolayısıyla Ana Cristina'yı yedekleyebilir ama dediğim gibi felaket de olabilir. Çok büyük bir soru işareti var burada. Ve diğer yedek Liza Safronova ise henüz çok genç ve bu seviyede ya da daha doğrusu Sultanlar Ligi seviyesindeki herhangi bir rakibe karşı çok ciddi varlık gösterme ihtimali pek de yüksek değil. Bu sene Liza U yirmi milli takımında çok güzel işler yaptı. Ama mesela U yirmi ikide bir faktör olamadı. Sadece bir iki yaş daha tecrübeli oyuncular karşısında bile çok ciddi ezildi. Tamam, ilk altı oynamadı, çok daha az oynadı U yirmi ikide doğru ama oyuna girdiği zamanlarda pek bir şey yapabildiğini görmedik. Bu açıdan Liza'nın ligde önemli bir katkı verebileceğini, en azından bu sene için verebileceğini tahmin etmiyorum. Evet, kendisi bir wonderkid, çok ciddi bir potansiyeli var ama henüz oradan uzak. Yani Fenerbahçe'nin Arina'sız senaryoda oldukça iyi iki smaçörü var. Ana Cristina ve Meliha tabii ki. Ve çok problemli iki yedeği var. Birinin ne oynayacağı belli değil. Ötekinin aşağı yukarı henüz herhangi bir şey oynamaya hazır olmadığı belli gibi gözüküyor. Yani Fenerbahçe Arina dönene kadar smaçör rotasyonunda çok ciddi sorunlar yaşayabilir. Sakatlık olması halinde bir hayli zorlanabilir. Rotasyon durumlarında ise ben bir problem yaşanacağını düşünmüyorum. Yani atıyorum şimdi ligin onuncusuna karşı Ana Cristina yerine Vasileva oynamış. Burada bir sorun çıkmaz. Ya da işte Şampiyonlar Ligi grup maçındaki çok zayıf rakiplerle eşleşti Fenerbahçe yine. O maçlarda Liza Safronova oynamış Meliha yerine. Bir şey olmaz. Ama Ana Cristina ya da Meliha'nın uzun sürebilecek bir sakatlığı takımı çok sıkıntılı bir noktaya düşürür. Açıkçası bu takım böylesi bir durumda Cansu Çetin'i arayabilir. Hani yedekte olsaydı da oynatsaydık diyebilir. Bu açıdan bence Fenerbahçe smaçörde gerilemiş durumda. Ancak ne kadar gerilediği temelde iki değişkene bağlı. Arina dönebilecek mi?
ve Vasileva ne oynayacak? Arina dönemeyecekse eğer bence devre arasında mutlaka bir smaçör alınacaktır ve bu kadro ilk yarıyı öyle ya da böyle halleder. Dolayısıyla hedef maçlara doğru gidildiğinde Fenerbahçe'nin ben bu dört isimle yola devam ettiğini görürsem çok şaşırırım. Eğer Arina dönerse Ana Cristina ile beraber yine ilk altı oynayacaktır. Meliha her ikisinin de birinci yedeği olacaktır. Bu durumda umuyorum ki Liza Safronova kiraya gönderilir. Çünkü neredeyse hiç oynama şansı kalmaz. Veya belki Vasileva çok kötü olursa onunla yollar ayrılır devre arasında. Liza ile devam edilir. Artık onlar çok ince hesaplar. Burada konuşmaya gerek yok. Ancak Arina dönerse bu takım yine smaçörde geçen seneki kalitesini ortaya koyar. Zira ana rotasyon oluşturan üç isim çok üst düzey, kaliteli ve geçen senekiyle aynı temel olarak. Yani burayı toparlayacak olursam bence Arina dönemezse smaçörde çok ciddi bir düşüş var. Ve eğer Arina dönerse bir gelişme yok. Ortada yine Eda Erdem Dündar ve Aslı Kalaç ilk altı oynayacaktır. Ve Aslı'nın yedeği Vuçkova, Eda'nın yedeği Dicle Nur Babat olacak. Belki yabancı sınırlaması sebebiyle Türkiye'de Aslı'nın yedeği Dicle olabilir. Ama genel yapı bu ekrana yansıttığım şekilde olacak gibi gözüküyor. Vuçkova fena değil bir orta oyuncudur ama Fetisova kadar iyi değil. Dolayısıyla ona eğer takım özellikle hedef maçlarda ihtiyaç duyarsa burada Fenerbahçe güç kaybedecek gibi gözüküyor. Bunun dışında bence çok bir sorun olmaz. Yani ligdeki ortalama rakiplere karşı ha Fetisova oynamış, ha Vuçkova oynamış fark etmez. Diğer transfer Dicle Nur Babat ise bence son derece önemli ve stratejik olarak doğru bir hamle. Onun katılımı bence Fenerbahçe'nin az önce anlattığım ve geçen sene aldığı çok önemli bir riski ortadan kaldırıyor. Yani artık takımda Eda'nın dışında tek ayak yapabilen bir oyuncu daha var. İşte bu nedenle bence Dicle Nur Babat kağıt üzerinde gözüken kalitesinden çok daha fazla katkı verebilecek bir oyuncu. Dolayısıyla çok değerli bir transfer olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bir tek ayakçı orta olarak alınabilecek en doğru isim değil belki. Evet, yani onun dışında pek çok alternatif de olabilirdi. Ama en azından oyuncu profili olarak doğru yönde atılmış çok büyük bir adım diye düşünüyorum Dicle Nur'un transferini. Nedir bu adım ve nasıl bir katkı yapacak diye baktığımızda her şeyden önce artık takımda Eda'nın dışında bir tek ayakçı daha var. Tabii ki kalite anlamında Dicle Nur Eda'nın boşluğunu dolduramaz. Ancak yine de sahada şöyle iki numaraya doğru atak yapabilen bir orta oyuncunun olması çok önemli. Dolayısıyla Fenerbahçe'ye çok ciddi bir rotasyon esnekliği katıyor. Ve bunun neticesinde bu sezon eğer istenirse Fenerbahçe Eda'yı ekonomik kullanabilir.
Eda gibi yaşı artık otuz yediye dayanmış oyuncuların siz her maçta oynamasını ve her maçta iyi performans vermesini bekleyemezsiniz. Eda'yı sürekli oynatmak onu sakatlıklara çok açık hale getirir ve özellikle belli bir yaştan sonra gerçekleşen hafif sakatlıkların bile iyileşmesi ciddi süreler alabilir. Evet, Eda kendine çok iyi bakan harika bir profesyonel biliyorum ama sonuçta biyoloji denen de bir şey var. Yani kaslar eskiyor, eklemler eskiyor. Öyle ya da böyle Eda yaşı ilerlemiş bir oyuncu ve siz ondan her maç oynamasını bekleyemezsiniz. Beklememelisiniz. Eda'yı ekonomik kullanmak demek onun antrenman programlamasını, fitness yüklemelerini değişik şekilde organize edebilmek, daha güçlü hale getirebilmek ve sezon sonunda çok daha zinde bir Eda Erdem Dündar'a sahip olabilmek anlamına geliyor. Yani Dicle Nur Babat evet Eda kadar oynayamaz ama o kadar oynamasına da gerek yok. Şöyle söyleyeyim, bu sene Fenerbahçe oynayacağı atıyorum elli maçın otuzunda falan isterse Eda'yı kenarda tutabilir. Tabii ki bu kadar tutmayacaktır, o ayrı, ama isterse bunu yapabilir. Çünkü o kadar maçta Fenerbahçe Eda'yı aramaz. Dicle o işi halleder. İşte bu Fenerbahçe'nin sezon sonunda, yani hedef maçlarda çok daha iyi bir Eda Erdem Dündar'a sahip olabileceği anlamına geliyor. Ve dahası sakatlık riski daha azalacağı için sağlıklı bir Eda'ya sahip olacağı anlamına geliyor. Bu açıdan ben Dicle'nin takıma yapacağı katkıyı çok önemsiyorum. Ve sırf bu yüzden Fenerbahçe'nin geçen seneye göre orta oyuncu rotasyonunda ilerleme kaydettiğini düşünüyorum. Son olarak libero'ya baktığımızda artık Gizem'in bir yedeği var. Özlem Güven benim çok beğendiğim liberolardan biri. Geçen sezon P T T'de oldukça iyi işler yaptı ki P T T gibi zayıf bir takımda libero'nun güzel oynaması hakikaten zor iştir. Özellikle siz hücumda iyi organize olamayıp rakibinize kolay hücum fırsatı verdiğinizde savunmayla görevli oyuncuların performanslarının ciddi anlamda düştüğünü görürüz. Buna rağmen bence Özlem Güven geçen sezon P T T'de iyi işler yaptı. Servis karşılamada daha iyi olabilir. Orada biraz sorunları var ki bu özellikle Ana Cristina ya da Arina ile beraber oynarsa takımı çok çok zorlayabilir bir sorun haline dönüşebilir. Çünkü üç oyuncu, üçü de manşet alamıyor. Olmaz yani. Orada çok büyük kriz patlar. Dolayısıyla Özlem'in kendini bu alanda biraz geliştirmesi lazım. Bir de geçen sezon maçlarda onun bazen oyundan koptuğunu, böyle uyuyakaldığını falan gördüm. Bunun pek çok sebebi olabilir. Takımın güçsüzlüğü, yapısı ve sürekli kaybediyor olmanın getirdiği sıkıntılardan kaynaklanıyor olabilir.
Fenerbahçe'de bu durum tamamen değişecektir diye düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'de oynama fırsatı bulmuş bir oyuncunun konsantrasyon kaybı yaşama ihtimali ben çok yüksek görmüyorum. Dolayısıyla bu büyük ihtimalle bir problem olmayacaktır. Yani Özlem Güven oldukça iyi bir katkı ve açıkçası isimden bağımsız yedek liberonun olması çok iyi bir karar. Dolayısıyla geçen seneki o büyük risklerden birini daha Fenerbahçe bu sene gidermiş gibi gözüküyor. Takıma şöyle bütüncül olarak baktığımızda bence geçen seneye göre daha iyi bir kadroya sahip Fenerbahçe ve bunu şuna dayanarak söylüyorum. Geçen seneki ilk altıyla bu seneki hemen hemen aynı. Arina'nın döndüğü varsayımıyla söylüyorum bunu. Ve yedeklere baktığımızda geçen sezonki yedekleri siz lige koysanız düşmemeye oynardı. Hatta düşme ihtimali çok yüksek olurdu. Bu seneki yedekleri lige koysanız playoff rekabetinin içine girme ihtimali var ve düşmeyeceği kesin. Dolayısıyla burada çok ciddi bir kalite artışı var kadro derinliği anlamında. Ben bu açıdan Fenerbahçe'nin geçen seneye göre daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Ancak yine iki tane çok büyük soru işaretini hatırlatmak istiyorum. Bir, Stysiak nasıl bir ruh halinde ve mentalitede olacak? İki, Arina dönecek mi? Eğer dönmeyecekse Fenerbahçe devre arasında en azından daha güvenilir bir yedek smaçör transferi yapacak mı? Bu iki sorunlu alanın pozitif şekilde sonuçlanması Fenerbahçe'nin geçen seneye göre daha iyi bir takım olacağı anlamına geliyor. Negatif sonuçlanması halinde ise bence aşağı yukarı geçen seneki seviyesinde bir takım göreceğiz. Bu sezon takımda bir de koç değişikliği oldu. Stefano Lavarini gitti, yerine Marco Fenoglio geldi. Lavarini benim çok sevdiğim bir antrenör değildir açıkçası. Kendisiyle ilgili görüşüm çok net. Takımda iyi giden şeyleri büyütmekte, pozitif şeyleri sürdürmekte çok başarılı bir adam. Ancak kötü giden şeyleri tersine çevirmekte, takımı içine girdiği krizlerden çekip çıkartmakta bir o kadar başarısız. Ben bu açıdan kendisini pek de beğenmem. Çünkü siz en üst seviye rekabet ediyorsanız veya hedefiniz en büyük kupalara ulaşmaksa orada çok büyük rakiplere karşı oynamak zorundasınız ve o rakipler sizi krize sokabiliyor. İşte Lavarini bunları çözmek konusunda becerikli bir antrenör değil. Buna rağmen takımda kalmalıydı diye düşünüyorum. Çünkü bir sezon takımı yönetmiş, lig kupası dahil iki tane kupa kazanmış, Şampiyonlar Ligi'ni de belki Eda'nın sakatlığı yüzünden kazanamamış bir hocadan bahsediyoruz. Sanki başarısızmış gibi hemen bir senenin sonunda göndermek bence çok büyük bir hataydı. Tamam, burada menajerlik şirketi vesaire işi de mevcut ama o konulara girmiyorum. Yani o yönetimle şirket arasındaki bir konu beni ilgilendirmiyor. Ben her ne olursa olsun Lavarini'nin gönderilmesini bir hata olarak görüyorum. Yerine gelen Fenoglio ise çok büyük bir soru işareti ve belki de bu sene Fenerbahçe'nin aldığı en büyük risk. Fenoglio yeni yetme bir antrenör değil. Çok uzun bir kariyeri, başarılı bir geçmişi var. Ancak başarılarının çok büyük bir kısmı erkek voleybolunda ya da kadınlarda olanlar ise bir hayli geçmişte kalmış durumda. Yani Fenoglio bundan bir hatta iki nesil önceki voleybolcularla çalışırken çok başarılı olmuş bir antrenör. Ve herhangi bir takım sporu branşını takip eden herkes şunu daha önce duymuştur ki yeni nesil oyuncularla iletişim kurmak eskisine göre çok daha değişmiş bir durum. Bütün paradigmalar ve yöntemler yenilenmiş durumda. Fenoglio buna ne kadar adapte olabilmiş onu göreceğiz. Geçen sene kendisi Hemikpolis'in başındaydı. Yani Saliha'nın takımını yönetiyordu. Ben bu nedenle pek çok maçını izledim. Açıkçası oturup koç penceresinden izlemedim. Çünkü bana ne Fenoglio'dandı Fenerbahçe'ye gelene kadar. Ama izlediğim kadarıyla, tekrar söylüyorum, kendisine konsantre olmadan izlediğim kadarıyla oyuncu ilişkilerinde sorun yaşama potansiyeli olan bir isim olarak görüyorum kendisini. Ve hatta Fenerbahçe'deki gibi genç ve süperstar seviyesine gelmiş oyuncularla nasıl bir iletişim modeli oluşturacak? Bu bence bu sene takımın neler yapabileceğini belirleyecek en büyük değişken olabilir. Fenoglio eğer işin genç yıldızları yönetme kısmını aşabilirse başarılı olur. İyi bir antrenördür. Başarıları tesadüf olamayacak kadar fazla. Dolayısıyla iyi işler yapabilme potansiyeli yüksek. Ancak dediğim gibi oyuncu yönetimi konusu çok büyük bir soru işareti ve eğer Fenerbahçe'de bu sene büyük bir kriz çıkarsa sanırım ya Fenoglio'dan ya da Stysiak'tan çıkacak. Peki bu takım bu sene ne yapar diye baktığımızda ligde normal sezonu ilk üç içerisinde bitirecektir tabii ki. Playoff'ta ne olacağı ise biraz kiminle eşleştiğine ve o eşleşme sırasında takımların ne durumda olduğuna bağlı. Bence kağıt üzerinde Vakıfbank'tan önde, Eczacıbaşı'yla kafa kafaya durumda. Şampiyonlar Ligi'nde ise yarı finale çıkacaktır tabii ki ve oradan sonra ne yapacağı ise Imoco ve Eczacıbaşı ile eşleşip eşleşmemesine bağlı. Bence bu iki takım dışındaki eşleşmeleri geçip finale çıkar.
Imoco'ya karşı ne yapacağı biraz Zhu Ting'in performansına bağlı gibi gözüküyor. Eğer Zhu Ting çok iyi işler yapar, prime'ına yakın bir oyun oynarsa ki son yıllarda oradan uzaktı, Imoco bu sene de tutulmaz hale gelebilir ve dolayısıyla Fenerbahçe için yolun sonu Imoco ile eşleştiği seviye olabilir. Eczacıbaşı ile eşleşirse ise tam olarak bence yüzde elli yüzde elli olacaktır oradaki şanslar. Dolayısıyla oradan sonrasını öngörmek mümkün değil. Ancak toparlayıcı olarak şunu söyleyebilirim. Net olarak Fenerbahçe bu sezonda katıldığı bütün kupaları kazanmaya aday bir takım ve bence geçen seneye göre bunlara daha yakın bir takım. Ama az önce saydığım Fenoglio ve Stysiak krizleri ve tabii ki Arina'nın soru işaretli durumu takımı geçen senekinden aşağıya çekebilir. O aşağıya çekiş de atıyorum çeyrek finalde elenmek falan olmaz ya da ligde ilk üçün dışına çıkmak olmaz. Ama yine de kupalardan uzak kalabilir bu sene Fenerbahçe. Bu saydığım riskler takıma zarar verirse. Evet, bu video bu kadar. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Abone değilseniz lütfen kanala abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Önümüzdeki video Eczacıbaşı'nı konuşacağız. Görüşürüz.